Bu bölgede 20. yüzyıldan itibaren birçok gemi ve uçak kaybolmuştur. En ünlü vakalardan biri 1945'te 5 ABD donanması uçağının kaybolduğu Flight 19 olayıdır. Bilim insanları bu kaybolmaların doğal nedenlerle açıklanabileceğini savunur. Bunlar arasında deniz tabanlarındaki metan gazı patlamaları suyun yoğunluğunu azaltarak gemilerin batmasına neden olabilir. Bölgede ani ve şiddetli fırtınalar uçak ve gemiler için tehlikeli olabilir. Güçlü akıntılar enkazların hızla sürüklenmesine ve bulunmamasına neden olabilir. Bermuda Şeytan Üçgeni, UFO'lar, zaman kaymaları ve diğer paranormal olaylarla ilişkilendirilmiştir. Ancak bu iddialar bilimsel kanıtlarla desteklenememektedir. İstatistikler Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kaybolma oranlarının diğer yoğun deniz trafiği olan bölgelerden daha yüksek olmadığını göstermektedir. Birçok kaybolma olayı insan hatası, teknik arızaları veya doğal afetlerle açıklanabilir.